Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih dersinin sınav provasını yapmaya devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza ne yapalım? Sınav provamıza başlayalım. Kuta sahip devletler arasında yukarıdaki devletler ile aileleri eşleştirmelerinden hangileri yer almaktadır diye sorduk. Yine M E B'in kitabında yer almış bir bilgi, dikkat etmemizde e, fayda var arkadaşlar. Bilmemiz lazım bunları. E, Hunlar Tuku ailesi, Göktürkler Aşina, Uygurlar ise Yağlakar ailesine mensuptur. Bu üçünü unutmayınız arkadaşlar. Üçünü de doğru olarak verdim ki hangisi hangisine e, biliniz diye. E, bilmeyenler lütfen notunuzu alınız. E, çoğunluğumuz Aşina'yı biliyoruz ama Hunların Tuku, Uygurların Yağlakar olduğunu bilmiyoruz. Bunları ne yapalım, ne yapalım arkadaşlar? Bilmiyorsak notlarımızın arasına mutlaka alalım. Burada cevabımız E şıkkı oldu. Geldik ikinci sorumuza. İslamiyet öncesi Türklerde hükümdarın kullandığı unvanlar arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz diye sorduk. E, bakıldığı zaman Kaan, Hakan, Şanyü, Kül Erkin vardır ama Hüdavendigar arkadaşlar biliyorsunuz ki Osmanlı'da geldi e, ve İslami dönemde, yani İslamiyet'ten sonraki süreçte kullanılmaya başlandı. Hüdavendigar e, cevabımız D şıkkı oldu. Üçüncü sorumuzdayız. bin iki yüz elli bin beş yüz on yedi yılları arasında hüküm süren Kölemenler adıyla bilinen, Arap kaynaklarında Et-Devletü Türkiye olarak adlandırılan Türk İslam Devleti hangisidir arkadaşlar? Bakıldığı zaman tabii ki de Memlüklerdir. Memlükler, diğer adını unutmayınız, Kölemenler adıyla bilinir. Arap kaynaklarında ise Et-Devletü Türkiye olarak adlandırılıyor. Memlükler önemlidir bu tabirleriyle. Geldik dördüncü sorumuza. Türk İslam devletlerinde hükümdarın imza şeklindeki mührüne verilen isim hangisidir diye sorduk. Hükümdarın imza şeklindeki mührüne biz ne diyoruz? Tuğra adını veriyoruz. Tuğra imza şeklindeki mühürdür arkadaşlar. Aklınıza nasıl gelebilir? Osmanlı tuğraları vardı değil mi arkadaşlar? Ee, gözünüzün önüne gelmiştir muhakkak. Ee, aklınıza oradan gelebilir. Geldik beşinci sorumuza. Osmanlı Devleti Lapseki Savaşı olarak da adlandırılan Çalıbey komutasındaki ilk deniz savaşını aşağıdaki devletlerden hangisine karşı yapmıştır diye sorumuzu yönlendirdik sizlere. Biz e, Lapseki Savaşı'nı Venediklerle yaptık arkadaşlar. Lapseki Savaşı e, Çalıbey Savaşı olarak da geçer. Çalıbey komutasındaki ilk deniz savaşıdır Osmanlı Devleti'nin kime karşı yapılmış? Venediklere karşı yapılmıştır. Altıdayız.
Kanuni Sultan Süleyman döneminde İspanyollarda bulunan Turgut Reis ve Piyale Paşa komutasında aşağıdaki adalardan hangisi alınarak Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki üstünlüğü kesinleşmiştir? Ben bu soruyu çok çok önemsiyorum. Daha ÖSYM e, bunu sordu ama nasıl sordu? Arkadaşlar kanun ile alakalı beş tane bilgi verdi. Yanlarına açıklamalarını vermişti. Orada geçiyordu bu bilgi. Yanlış hatırlamıyorsam L Y S, o zaman L Y S'de olması lazım. Böyle bir soruyu sormuştu. Ee, direkt olarak sormadı mesela. Ben olsam sorarım ÖSYM'nin yerinde olsam. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki üstünlüğünün kesinleştiği yer arkadaşlar Cerbe'nin alınmasıyla gerçekleşiyor. Cerbe Adası. Unutmuyoruz bu bilgiyi. İlk defa duyduysanız da lütfen notunuzu alınız. Geldik yedinci sorumuza. Şehzadeler, Şehzade alayı denilen tören ile sancaklara uğurlanmışlardır. Buna göre sancaklara gönderilen şehzadelere verilen isim hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Sancaklara gönderilen şehzadelere Çelebi Sultan adını veriyoruz. Çelebi Sultan diyoruz e, sancaklara gönderilen şehzadelere. Geldik sekize. Osmanlı Devleti'ne sadrazamın bir konu hakkındaki görüşlerini bildirir yazıya verilen isim hangisidir diye sorduk. E, biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Buyuruldu adını veriyoruz. Bakın buyuruldu. Daha önce soruldu mu? Yanlış hatırlamıyorsam bir kere sorulmuştu buyuruldu. E, ama K P S S'de sorulmamıştı. E, buyuruldu çıkabilir mi? Çıkabilir arkadaşlar. E, unutmayınız sadrazamın bir konu hakkındaki görüşlerini bildirir yazıya veriyoruz biz bu ismi. Geldik dokuzuncu sorumuza. birinci Murat döneminde kaz askerlik makamı oluşturulmuştur. Osmanlı Devleti'nin ilk kaz askeri kimdir arkadaşlar? Osmanlı'nın ilk kaz askeri Çandarlı Halil Hayrettin'dir arkadaşlar. Çandarlı Halil Hayrettin Osmanlı'nın ilk kaz askeridir. Geldik ona. Osmanlı Devleti'nde Beylerbeyi görev yerlerine gitmedikleri zaman yöre ileri gelenlerinden birini yerlerine vekil olarak bırakmışlardır. Osmanlı Devleti'nde devlet otoritesini zayıflatan bu uygulamaya verilen ismi sorduk. Bakın güzel soru arkadaşlar. Çıkma ihtimali var. Daha sorulmadı. Ee, biz bu sisteme mütesellim sistemi adını veriyoruz. Arkadaşlar Osmanlı'da bir beylerbeyi düşünün. Ee, görev yerlerine gitmedikleri zaman e, yöre ileri gelenlerinden birini e, yerlerine vekil olarak bırakıyorlar. Osmanlı'da bu durum ne yapıyor? Merkezi otoriteyi zayıflatıyor arkadaşlar. Ve bu uygulamaya Osmanlı'da mütesellim sistemi adı verilmiştir. Geldik on bire.
Osmanlı Devleti aşağıdaki kalelerden hangisini Rusya vermesiyle Karadeniz'in Türk Gölü olma özelliği sona ermiştir? Osmanlı hangi kaleyi veriyor? Azak Kalesi'ni arkadaşlar. Kırım'ın hemen ucunda bulunuyor. Bakın Türkiye şurası, şurası Karadeniz olarak kabul edin. Şu bölgede Kırım var. Kırım'ın ucunda Azak var arkadaşlar. Ee, Rusya burayı alarak sıcak denizlere ne yapıyor arkadaşlar? Ee, inmenin adımını atmış oluyor. Önce Karadeniz, daha sonra Akdeniz'e. Biliyorsunuz ki sıcak deniz deyince aklımıza bu geliyordu. Azak'ı bu yönüyle de unutmayınız. on ikiye geldik. Osmanlı Devleti'nin Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu tanıdığı anlaşma. Bakın Kırım arkadaşlar e, biliyorsunuz ki bin yedi yüz yetmiş dört tarihinde Küçük Kaynarca Anlaşması ile birlikte bağımsız oluyor. E, Aynalı Kavak Tenkihnamesi ile Rusya ne yapıyordu? Şahin Giray'ı oraya atıyordu. Ve biz e, bin yedi yüz doksan iki senesine geldiğimizde Yaş Anlaşması'yla artık gözlerimizden ne oluyordu? Yaş akıyordu. Öyle aklımızda kalıyordu. Kırım'ı tamamen kaybetmiş oluyoruz. Rusya'ya ait olduğunu tanıyorduk. Kırım önemli arkadaşlar. Yaş Anlaşması. Geldik bir diğer soruya. on üçüncü, on dokuzuncu yüzyılda, on dokuzuncu yüzyılda hasta adam tabiri aşağıdaki devletlerden hangisi için kullanılmıştır? Biliyorsunuz ki Çar birinci Nikola arkadaşlar e, İngilizlerle bir görüşme yapıyor e, ve e, Çar birinci Nikola Osmanlı'yı hasta adama benzetiyor arkadaşlar. E, ve e, hangi devlet için kullanılmış olmuş e, oldu? Osmanlı Devleti için bu tabir kullanıldı. Hasta adam meselesi çıkabilir mi? Çıkabilir. Çıkabilir, çıkması muhtemel sorular arasında. on dörtteyiz. Yurt dışına çıkan ve bazı ülkelere gezi düzenleyen ilk Osmanlı hükümdarı Sultan Abdülaziz'dir. Bakın net bir bilgi çıkabilir. Buna göre Sultan Abdülaziz'in gezi düzenlediği ülkeler arasında hangisi yoktur? Yani Ab-, e, Abdülaziz arkadaşlar ki, e, aslında keyfinden çıkmadı. Keyfinden çıkmadı bu geziye. Bazı konular vardı. E, özellikle mali, e, noktada Rusya ile alakalı, e, meselelerin, e, noktasında, e, çıkmış oldu Abdülaziz bu nedenle. E, bakıldığı zaman İngiltere, Fransa, Prusya dediğimiz Almanya, Avusturya buralara gidiyor. Ama nereye gitmiyor? Rusya'ya. Arkadaşlar zaten Rusya ile savaş var. E, Rusya'ya gitmemiş oldu Abdülaziz. on beşteyiz. Hareket ordusunun otuz bir Mart olayını bastırmasından sonra tahta, tahttan indirilen ve tahta çıkan padişahlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Güzel soru. Bilmemiz lazım. Ee, otuz bir Mart olayında hangi padişah indi, hangi padişah çıktı tahta? Bunları bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar ikinci Abdülhamit tahttan indi.
Tahttan indi ikinci Abdülhamit. Ee, peki ikinci Abdülhamit'ten sonra tahta kim geçiyordu? Tabii ki de Mehmet Reşat geçiyordu arkadaşlar. beşinci Mehmet Reşat burada cevabımız olmuş oldu. Cevabımız A şıkkı. Geldik on altıya. Çanakkale cephesinde görev yapmış olan komutanlar arasında hangisi yer almaz? Bakın Çanakkale önemli. Çanakkale cephesinde değerli arkadaşlar Liman Van Sanders var. Kazım Karabekir var. Mustafa Kemal Paşa var. Fahrettin Altay var. Cevat Çobanlı Paşa var. Fevzi Çakmak var. Ama kim yok? İsmet İnönü yoktur. Burada cevabımız E şıkkı İsmet İnönü oldu. on yedideyiz. Paris Barış Konferansı'nda İzmir ve çevresi aşağıdaki devletlerden hangisine verilmiştir? Ee, biliyorsunuz ki arkadaşlar İzmir ve çevresi Paris Barış Konferansı'nda Yunanistan'a veriliyor. Yunanistan'a veriliyor. Ee, İtalya arkadaşlar özellikle Kurtuluş Savaşı döneminde isteksiz davranıyor bu yüzden. Neden? İzmir ve çevresini Yunanistan'a verdikleri için İtilaf devletleri. Ee, İtalya o yüzden Kurtuluş Savaşı'nda isteksiz davranıyor ve savaşmadık biz İtalya ile Kurtuluş Savaşı'nda. Geldik on sekize. Temsil heyetinin İstanbul hükümeti tarafından resmen tanınması aşağıdaki gelişmelerin hangisi sonucunda olmuştur? Bakın şu iki bilgiyi artık bir netleştirelim. Arkadaşlar soruda, soruyu dikkatli okumamız lazım o yüzden. Ee, soruda bizden, bizden temsil heyetini mi soruyor yoksa Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, Meclisi'ni mi soruyor? Şimdi ikisini e, bilmezsek, bilmezsek soru gider. Soru gider. Eğer temsil heyeti diyorsa bize cevap Amasya görüşmeleri. Bakın temsil heyeti, temsil heyeti kısaca yazdım. Eğer bize Türkiye Büyük Millet Meclisi diyorsa Bilecik görüşmeleridir. İki kavrama, e, iki konuyu anladık mı arkadaşlar? Umarım anlaşılmıştır. E, artık karıştırmazsınız arkadaşlar. Bakın temsil heyeti önce mi? Önce. Alfabetik sıra. Amasya, Amasya'nın A'sı. Önce. Sonra Bilecik'in B'si. Bakın önce temsil heyeti, sonra meclis. Buradan aklınıza da getirebilirsiniz. Geldik on dokuza. Mustafa Kemal Paşa Büyük Taarruz'u aşağıdaki yerlerden hangisinden yönetmeye başlamıştır? Mustafa Kemal arkadaşlar Kocatepe'den yönetmeye başlamıştır Büyük Taarruz'u. Cevabımız D şıkkı. yirmideyiz. Lozan Barış Konferansı'na katılan devletler arasında hangisi yer almaz? Lozan'a, Lozan'a İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan katılmıştır ama Ermenistan katılmamıştır. Cevap E şıkkı oldu. yirmi birdeyiz. Milli mücadele döneminde Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasında yapılmış olan anlaşmaların geçersiz sayılması çağrısı aşağıdaki e, anlaşmalardan hangisinde yapılmıştır?
Arkadaşlar bu çağrı İnönü Savaşı'ndan sonra meydana gelen hangi anlaşma? Moskova Anlaşması'yla Çarlık Rusya arasında, Çarlık Rusya ve Osmanlı arasında yapılan anlaşmaların geçersiz sayıldığı çağrısı yapılmış oldu. Cevap A şıkkı oldu. yirmi ikideyiz. Sakarya Savaşı sonucunda Sovyet Rusya'nın öncülüğünde Sovyetler Birliği'ne bağlı Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan devletlerinin temsilcileriyle imzalanan anlaşma hangi anlaşmadır? Kars Anlaşması. Kars Anlaşması ile Doğu sınırımız kesinlik kazanıyor. Kafkas sınırımız kesinlik kazanıyor. Ee, Kars Anlaşması'nı bu yönüyle unutmayınız. Biz kimlerle imzalamışız? Kafkas devletleriyle. Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan. yirmi üçteyiz. Lozan Barış Antlaşması'nda Suriye sınırı belirlenmesi aşağıdaki imzalanan anlaşmalardan hangisi esas alınmıştır? Arkadaşlar Suriye sınırı Fransa ile imzalanan Ankara Antlaşması. Biliyorsunuz ki Sakarya Savaşı'nın sonucunda bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması imzalanıyor. Ee, imzalayan arkadaşlar kimdir? Yusuf Kemal Tengirşenk'tir. İmzalayan da biliniz. Ee, burada cevabımız ne oldu? A şıkkı. yirmi dörtteyiz. Aşağıdaki partilerin hangisinin tüzüğünde Cumhuriyet ilkesi, liberalizm ve demokrasi benimsenmiş, dini inançlara saygılı olduğu belirtilmiştir? Hangisinde arkadaşlar bu durum? Bakın bu cümleyi ben M E B'in kitabından aldım. M E B'in kitabından alıp soruya dönüştürdüm. Güzel arkadaşlar, güzel bir bilgi. Bakın tüzüğünde Cumhuriyet ilkesi, liberalizm, demokrasi benimsenmiş, dini inançlara saygılı. Bakın dini inançlara saygılı kelimesi önemli. Bunu benimseyen Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır arkadaşlar. E, cevabımız E şıkkı oldu. Geldik yirmi beşe. Birazcık geri aldık. Ne diyor? Cumhuriyet Halk Partisi'nde bazı e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bulunan bazı milletvekilleri parti programında hazırladıkları dörtlü takrir teklifi parti e, kurulunda reddedilmiştir. Dörtlü takririn reddedilmesinden sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nden ihraç edilen ve istifa eden milletvekilleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur diye sorduk. Bakıldığı zaman arkadaşlar e, Celal Bayar var mı? Var. Refik Koraltan var. Fuat Köprülü var. Adnan Menderes var ama Fevzi Çakmak yoktur. E, cevap A şıkkı oldu. Amerika Birleşik Devletleri Domuzlar Körfezi çıkarması ile aşağıdaki devletlerden hangisinin iktidarını devirmek istemiştir? Ee, burada koyu olarak belirtilmiş zaten arkadaşlar Küba. Domuzlar Körfezi çıkarması Küba. Ee, Amerika ne yapıyor? Küba'nın e, iktidarını devirmek istiyor ama başarılı olamıyor. Geldik yirmi yediye, son sorumuz.
Bakalım ne diyor? Yunanistan, Yunanlı Yorgo Grivas öncülüğünde Kıbrıs adasını ülkesine katmak için kurduğu terör örgütü aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. E, iki bin yirmi K P S S'de yanlış hatırlamıyorsam çıktı ya da iki bin yirmi bir, şu an hatırlayamadım. E, ikisinden birinde çıkmıştı. E, tekrar ön lisans ve orta öğretim arkadaşlarımız dikkat etsin. E, çıkabilir. E, hangisidir arkadaşlar? E O K. Yunanistan terör örgütü deyince aklımıza E O K. Ermenistan derse bize Ermenistan Asala terör örgütü gelecek aklımıza. Bu ikisini de karıştırmayınız. Cevabımız B şıkkı oldu. Evet, e, bu sorumuzla birlikte, e, sizlerle beraber, e, yine, e, sınav provamızı yaptık. Umarım fayda sağlayabilmişizdir. Elimizden geldiği kadarıyla sizlere bol bol soru yazıyoruz ve denemelerini çözüyoruz arkadaşlar ücretsiz olarak. E, dediğim gibi bir hayır duası, bir Allah razı olsun bile o kadar arkadaşlar, e, mutlu ediyor ki bizleri. E, bir Allah razı olsunu bekliyoruz her zaman. İnşallah sizlere, e, daha çok, e, video atacağız arkadaşlar. Yanınızda olmaya devam edeceğiz. Bu süreçte, e, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize iyi çalışmalar, e, diliyorum.